Ve arka tarafta bulunan
Muhtara sor de. Muhtara sor.
Şurayı da dikelim.
Sayın Başkanım.
Deprem şehitlerine rahmet diliyorum. Yakınlarına sabırlar temenni ediyorum. Rabbim onların sabrını, gücünü, kuvvetini arttırsın. Deprem ülkemizin gerçeği. Hemen hemen her gün ülkemizde deprem oluyor. Tabii 6 Şubat'ta gerçekten iki tane çok büyük deprem oldu ve binlerce insanımızı kaybettik. Bu gerçekle yaşayacak olan ülkemiz ve şehrimiz depremin nişanesi olarak da bir bakıma bu parka gelen gençlerimiz, çocuklarımız, tüm insanlarımız deprem anısına, depremde kaybettiklerimizin anısına her birinin adına dikilen bu fidanlar ağaç olacak ve bunların gölgesinde gezerken, dolaşırken bizler deprem gerçeğini unutmayacağız.
Deprem şehitlerimize de ülkemizin milli birlik beraberliğini koruma noktasında bu topraklara kanını dökmüş bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyorum.